Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle video çekeceğiz. Videomuz işte TikTok. TikTok'a başlayalım mı? Hadi başlayalım mı? Let's go. Sesi gelmiyor arkadaşlar, TikTok işte. Evet. O aslana bak. Yemeğin tadına bakın. Bir de ya. Arkadaşlar işte böyle. Evet. Bu da benim ana kardeşim, en sevdiğim kardeşlerimden birisi. Eser bak, arkadaşlara selam vermek ister misin? Eser. Selam vermek ister misin arkadaşlara? Bir daha yap. Ha, sesini duysun arkadaşlar. Arkadaşlar sesini duysun. Ses versene. Ay senin sesin senin.
Arkadaşlar şey.
Tamam hadi ses ver biraz. Hadi devam. No no no. Burnundan ne çıkartıyor öyle ya? Lütfen abone ve like olmayı unutmayın arkadaşlar. Zeynep Karakaya yapacağım hocamın adı. Arkadaşlarla video çekiyor. Bu da benim kardeşim.
Ya. Sen gitsin.
Ben öbür tarafa.
Alma kulağını.
Hayır, şurada.
Alma.
Kavga ediyorlar arkadaşlar.
Almıyorsun. Telefon şifresini söyle al.
Evet, şifreyi söyle al. Ay tipini sıçtı ama.
Geç.
Geçmiyorum ben de.
Ne yapıyorsun?
Bir de arkadaşlar kumbara patlattım mı video çekeceğiz. O da var. Değil mi Eser? Kumbara patlattım mı video çekecek mi Eser? Çekeceğiz zaten.
Ya çekme bana ne, alma. Tabii. Bir daha düşsün almıyorsun.
Kamera arkadaşlar. Telefonum da o kadar kötü ki. Şu kadına bakın be. Arkadaşlar bir daha diyorum, lütfen abone olun ya. Arkadaşlar bilgisayarımızı size gösterelim bak. Böyle Casper. Şu altta da şeyler var. Işık. Şöyle şu var. Mouse. Kumbaramız. Az daha var. Daha yeni açtık.
Yeter. Döverim bak.
Bir dahaki sefer toplama işlemi yapacağız.
Alamazsın seni öldürürüm istersen alırım. Çekme. Bir daha düşsün benden alırım.
Arkadaşlar bir dahaki sefer görüşmek üzere. Aa, şunu izleyelim ya. Slime videomuz da olacak arkadaşlar.
Bir tane annemin telefonunda çekmiştik. Annemin telefonu.
Bir dahaki sefer çekeriz.
Bu da.
Bir dahaki sefer görüşmek üzere. Bay bay. Haydi bay bay. Benim de yüzüm gözüksün o zaman bir kere. Arkadaşlar. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.